<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle birlikte futbolcuların maceraları, futbolcunun hayatı mıdır nedir o serimizde arkadaşlar ikinci bölümünden karşınızdayım. Arkadaşlar program yapamadım, zamanım olmadı. Direkt videoya geçelim. Bugün Ronaldo'nun <clears throat> araba garajına bakacağız. Şöyle karşında da evini görüyorsunuz. Arabaları da şöyle hepsine bakacağız. Ve test de edebiliriz. Belki Ronaldo bunlarla yarış yapabilir. Hadi videomuza geçelim. Of ya oğlum, bunlar nerede kaldı lan? Ben bunları sabahtan beri bekliyorum anasını satayım. Kaç saattir gelmediler ya. Oğlum, bekliyorum. Yürü. Ulan biz yürüyeceğiz diye geldiler. Yürüyecekler. Ulan bu kadar saattir lan, ben akşamdan beri şurada dikilmişim bekliyorum, uyumadım ya. Ulan şunların gelmesini beklemekten uyumadım. Güvenlik zaten ayrı bir şey. Lan gelin çocuklar gelin hadi, şu Ronaldo da bize laf ediyor hadi lan. Neymar sen arkama geç. Mbappe sen onun arkasına geç. Haaland sen onun arkasına geç. Son sen de Haaland'ın arkasına geç. Heh, sonunda gelebildiniz. Oğlum zaten biz oğlum geldik şu anda, uzatma. Gelelim şuraya bakalım hadi ya. Merak ettim ya. Arkadaşlar benimkisini de görmek istiyorsanız bu video beş like yapıştırın. Yapıştırın şöyle. <clears throat> Ronaldo. Hadi kardeşim. Gidelim. Bakalım. Ya kardeşim dur. Oğlum bu ev ne lan? Oğlum sen padişah mı giriş getiriyorsun da bunun kapısı arkada mı? Yürü, üstten açılıyor. Oğlum üstten mi açıyorsun lan? Gizli giriş mi var? He, ne olmuş? Hırsızlara önlem. Oğlum merdivenden belli oluyor ki. Ee, oraya da çatıya çıkıyorsun falan. Yani öyle zannedirler. Ben ayrıca istediğim zaman merdiveni çıkartırım yani. Bunun yöntemi var. Çıkartsana lan. Dur göstereyim. Lan oğlum Ronaldo ne yapıyorsun lan? Mekanizmasını mı yapacaksın? He, mekanizmasını yapacaksın.
Oha lan, nasıl çıkarttın oğlum? Merdiveni hem de yarıya böldün. <coughs> Oğlum nasıl çıkarttın lan sen bu merdiveni? Lan sus, takayım ya şu. Bunu da takması da zor he. Yani öyle kolay molay zannetme. Ronaldo takıyor mu lan? Taksana oğlum. La oğlum zor diyorum sana. Çık. Yani çıkarması birazcık daha kolay. Tamam hadi. La Neymar, Mbappe, Haaland siz niye gelmiyorsunuz lan? Oğlum bakıyorduk size. Gelin ha Mbappe, Haaland son. Hadi şimdi başlayabiliriz. Başlayalım baba hadi. Burada özel bana yapılan, bana özel, sizin bilmediğiniz süper bir marka. Süper özel marka lan. Özel arabalar yapılan bir tane marka vardı. Ben de oradan gördüm. Ben de oğlum sen buna kaç milyon dolar verdin? Ot kırk beş kaç? Şu anda kırk altı buçuk milyon. Ama ben bunu aldığımda kırk dört milyondu. Evet, iki buçuk milyon fark var. Zaten bunu almak bize göre kolay. Evet kolay. Diğerinde de çok güzel bir araba. Bu da mı özel lan? Yok lan. Bunu da ben geçen bölüm gelmiştim ya. Ben bunu araba pazarından aldım. Markasını bilmiyorum. Ne bileyim işte bir tane arabaymış bilmem ne, onlar unutmuş. Ben de bir çıkaramadım. Onun için bilmiyorum. Onun yanında da bir şimşek McQueen var. Onun bunun üstündeki crack ne lan? Vallahi bir ara kaza yaptım Messi, Neymar, Haaland, Mbappe. Lan Ronaldo sen niye beni en son söylüyorsun lan? Lan sus amına, sen de boş boş kollara gidiyorsun. İşte ben bunu çarptım. Ben bunu yaptıracaktım, yaptırmadım la, öyle duruyor yani. Çok da gezmiyorum ben, az geziyorum. Sağ tarafında efsane bir araba var. Ne arabası lan bu? Uzay markası resmen.
Yani senden pahalı Messi, senden senden. He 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 çok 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 çok. Ya oğlum pahalı diyorum ya. Oğlum şu arabaya bak lan. Bugatti gibi durmuyor mu? Ama vallahi bunu bilmiyorum yani. Çünkü adı çok karışık markanın yani. Sağ tarafı bir adet B M W'nin eski modellerinden vardı, onu aldım. Yanında da bunun markasını unuttum ismini. Yanında da güvenliğin arabası vardı ya. Onu değiştirdim. O kötü. Eskilerden kalma, ben de yeni aldım. Onun arızası çıktı mı onu kullanır. Onu da tamir ettim, onu kullanır işte. Ona arabasını buraya koydum. Böyle yani benim kardeşim. Kardeşim. Bu evini bir göstersin Emir. Güvenliğin köpeği vardı. Köpeği var mıydı lan? Oğlum bu güvenlik benden çalışmayacak mıydı? İşte onu olan hani stadyuma gidiyorsun da. He. Oğlum sen niye Manchester United forması giyiyorsun giyiyorsun lan? Ulan bir videoda Juventus, bir videoda Manchester United, El Nasır niye göremiyoruz biz? El Nasır giy lan. E sen niye Paris Saint-Germain forması giyiyorsun? E öyle giyesim geldi. E adam ol. Bak Haaland. Haaland şu andaki takımın Neymar, Mbappe, Son. Son transfer oldu mu lan? Bana hiç bilmiyorum. La, e. Lan var ya Ronaldo bazen çok garip sesler çıkartıyor ne. Vallahi doğru diyorum Messi de. Neyse. E. Ha, Ronaldo bir sallar. E. Lan Ronaldo bir tane çakacağım he. Siz ben sana çakarsam uzaya gidersin. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. La konuşuruz lan, Norveç'te selamlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bugün Ronaldo'nun evini gördük. Merdiveni falan çıkarabildiğini gördük. Takabildiğini gördük. Evini gördük. Güvenliğini gördük. Ve garajını videonun konusunda gördük. Ve arkadaşlar Sergio Ramos hastalanmış. Ramos gelemedi. Öyle.
Arkadaşlar şunu biliyor musunuz? Ben yani öyle çok eski futbolcuları beğenmiyorum ya. Yani mesela şimdi Pele'nin bir tane golü var. Adamlar dört kişi geçiyor. Gol atıyor. Şimdi bir Ramos gelip çakar. Arkadaşlar şunu biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Arkadaşlar yorumlar kapalı yani. Yorumlar açık olsaydı yorumlara yazın derdim ama yorumlar kapalı. Arkadaşlar videodan keyif aldınız inşallah. Bu futbolcuların maceramdır, hayatımdır. Onun ikinci bölümüydü. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Yok olmadı. Bye bye. Yok olmadı. Bye bye.